Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TeamSpeak 3'te RP Soundboard yapmayı öğreteceğim. Bunun için öncelikle TeamSpeak 3'ünüzün 3.1.10 sürüm olması gerekiyor. Yani şuradaki gibi veya bendeki gibi. Burada yapan bir arkadaşım var, Dodo Bey. Bu arkadaşım 5 gündür benden rica ediyor. Daha benden direkt yalvarıyor ama ben yapmayacağım tabii ki de inat olarak. YouTube'a video çekeceğim dedim. Videoyu izleyip yapsın. Çok detaylı anlatacağım o derece yani. Öncelikle arkadaşlar buradan ben size link atacağım 3.1.10 sürümü TeamSpeak 3'ün. Buradan Tools'a gidiyorsunuz. Türkçesi de aynı komutlar. Hepsi aynı zaten. Burada sizde burası olur. Siz buradan Add-ons'a gelin. Böyle yapboz işareti var Türkçe ise. Buradan Browse Online. Buraya geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan RP Soundboard arıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Çok kolay bir şekilde. Buradan Read More. Eğer burada uyarı geliyorsa şurada Go It yazar. Ona yapasın. Read More. Buradan sayfayı biraz aşağı indin. Install yazıyor. Buradan indiriyorsunuz. Ben de indirili şu an. Ya indirince direkt gelecek size zaten. Şöyle bir şey gelecek. Plugins. Türkçe ise eklentiler diye bir şey gelecek. Sizde bu olmayacak. Bu benim ses botum. RP Soundboard. Buradan Open Soundboard diyorsunuz. Burada böyle benim müziklerim var bir sürü. Sizde 6 tane örnek müzik olacak. Buna bastığınız anda açılır. Mikrofonunuza da verir. Buradan arttırabiliyorsunuz böyle sekmeleri. No file yazıyor mesela. Buna sağ tıklayın. Choose file. Burada mesela AZ, tamam mı? Ben bunu seçtim. Buna bastığında açılır bu. Buna sağ tıklayarak buradan renk ekleyebilirsiniz. Mesela ben yeşil parlak olması için. Ben de şu an burada 80 tane var sanırım. Parlak olsun bazıları. Şurada olduğu gibi. Özelleri öyle yaptım. Sağ tıklayıp Add Function Options. Bunu fullleyin her zaman. Sesiniz çok olsun. Burada bunu aktif ettiğiniz zaman burada saniye, kaç saniye sonra başlayacağı, kaç saniye sonra biteceği. Ben çoğunlukla yapmıyorum bunu. En baştan başlasın. Başka sağ tıklıyoruz buradan. Mesela buradan kısa ekleyebilirsiniz. Oyun içinde. Buna tıklayın. Ben buradan hangi tuşu ekleyeyim? 3 ekleyeyim mesela. Oyun içindeyken ben 3 yaparak bu müziği açabiliyorum. 3'e bastığımda açılıyor bu. Daha sonra bu duraklat kısa yolu. Duraklatıyorsunuz burada. Oyun içinde alt tab yapıp bunu duraklatmak yerine buna sağ tık yapıyorsunuz. Buraya bir tuş ekliyorsunuz. Basıyorsunuz, tuş ekliyorsunuz. Benim pause diye bir tane tuşum var. O tuşu ekledim ben. Oyun içinde ses açıp sesi kapatmak için de buraya sağ tıklıyorsunuz. Buraya kısa yollar ekliyorsunuz. Bende o da var. Gördüğünüz gibi. Ben bir tuş ekledim. Başka ne yapabiliriz? Bu kadar arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım öğrenmişsinizdir. Soundboard'u en iyi şekilde anlatmaya çalıştım. Anlatamadıysam yorumlara belirtebilirsiniz. Ben yorumlara bakıyorum. Güle güle.